Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda helikopterimizin açılarını ayarlamayı sizlere göstermeye çalışacağız. Ayarlara girmeden önce öncelikle bir helikopterde ayarlanması gereken 3 tane açı vardır arkadaşlar. Birincisi pitch açısı, ikincisi aileron açısı, üçüncüsü elevator açısı. Bunları şimdi sırayla sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ne enteresandır ki Align'in kendi manueli dahil olmak üzere çoğu kaynakta pitch açı değerleri bizlerle paylaşılsa bile, ki modelden modele değiştiği için, aileron ve elevator açı değerleri ne yazık ki manuellerde, özellikle Align'ın Trax serisinde belirtilmemiş durumda. Burada aileron ve elevator açılarını 450 ve 500 ve 700, 600 de dahil olmak üzere Türker arkadaşımızın tecrübeleriyle hareket ederek ayarlamaya çalışıyoruz. Literatürde arattırdım desem yalan olur. İlerleyen kısımlarda zaten bu değerleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdi bu öncelikle şunu söyleyelim. Pitch, buradaki pitch açı değeri arkadaşlar, bizim buradaki pitch curve değerlerimiz ya da uçuş stilimize bağlı normal ve idle up uçuş stil modlarındaki açılarla alakası yok. Şu anda biz helikopteri fiziki anlamda idle up modu açıkken, pitch eğrimiz lineer iken alacağı maksimum minimum değerleri ayarlıyoruz. Bu uçuş modumuza göre normal ve invert, yani idle up açık pozisyondaki pallerin alacağı açıları ile ise ilerleyen konularda sizlere pitch curve değerlerinin giriniz diye ayrıca paylaşacağız. Şu anda fiziki anlamda kumandamızda idle up modunu kullanmak suretiyle ki idle up moddaki pitch curve'ümüz lineer iken ayarlamaları yapıyoruz. Dediğim gibi bu husus karıştırılıyor bazen. O uçuşla ilgili olan uçuş eğrimizle, uçuştaki karakteristiğimize bağlı pallerin alacağı açıları ilerleyen konularda pitch curve ayarlanması, yani gaz eğrisinin ayarlanması kısımlarını da işleyeceğiz. Orada sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, pitch açı değeri modelden modele değişiyor dedik. Mesela elimizde Align'ın bir manueli var. 450 manueli. Siz de elinizde model hangi model ve hangi tip ise mutlaka ilgili manuelini, klonsa onun muadili olan orijinal manueli mutlaka elde edin. Ve orada bizlere tavsiye edilen pitch açı değerini bulun. Şimdi burada baktığınız zaman